Evet arkadaşlar, ASUS laptopumuza format attık. Daha sonrasında bilgisayarın kapanmadığını fark ettik. Bununla ilgili ne işlem yapabiliriz? Nasıl çözebiliriz bu sorunu? Ona değineceğiz. Şimdi bilgisayarımızı açtık. Denetim masasını açtık. Küçük simgeler diyelim. Buradan güç seçenekleri nerededir? Güç seçenekleri burada. Güç seçeneklerine girdiğimizde güç düğmelerinin yapacaklarını seçin. Şimdi burada hızlı başlatmayı aç önerilen. Çeltiğini kaldıracağız ama pasif durumda. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şuradaki şu anda kullanılmayan ayarları değiştir seçeneğine tıklayınca aktif olduğu çeltikler. Çeltiği kaldırdık. Değişiklikleri kaydet dedik. Şu anda bilgisayarımızı kapatabiliriz. Çok güzel arkadaşlar. Bilgisayarımız kapatmaya hazırlanıyor.